Merhaba arkadaş. Kapıgeç'i kadar gidiyorsun. Götürüvereceğim, alıvereceğim bana.
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapıgeç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Hangi dili konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun beni?
Hay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İncir var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Öyle de gidi de. Hu'dan huraya götürüvereceksin. Bir sepet inci istiyorsun. Tövbe yarabbim.
İşine gelirse amcam.
Ganeri herif. Sanki babasının tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle. Kuru incir. Gerçek enerji deposu.